Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte elektrikli Renault tırımızda e, size dağlarda büyük yollara gideceğiz ama bir dakika, O B S'ten ses. Tamam. Gördüğünüz gibi tırımız bu. Ee, kaç kilowatt mı falan, ne diyorlar ona amına koyayım onu bilmiyorum ama altı yüz altmış altı beygir, sanki manifest sayısı gibi amına koyayım. Yola başlayalım arkadaşlar. Şöyle bir sinyalimizi verdik. Zorlu yollar hemen bizi bekler. Dorsemiz ne? Tek dorseymiş Allah'tan. Geçen Scania'ya çift dorse taşıdık. Götümüz başımız yırtıldı. Hoppa, ya buradan çıktık, devam ki. Buradan sağ mı sinyal verilir soran, bu nasıl bir şey ya? Hop, hemen buradan sinyalimizi verdik abi, döneriz buradan. Bakalım. Normalde e, dört yüz beygir aşağısı tırlar, hatta neredeyse üç yüz beygir, dört yüz beygir, hatta çoğu zaman beş yüz beygir tırlar buradan, bu yollardan atlatamıyorlar. Ananın am bu yolları geçemiyorlar ama şu an bizdeki tır altı yüz altmış altı beygir güç ürettiği söylendi bize. Bakalım bu yolları nasıl geçecek, bu virajları. Bu arada diğer yolları biliyordum. Ee, bu şu an bilmediğim yoldan gidiyorum. İnşallah riske girmemişimdir. Çünkü bazı yollar gayet sakin oluyor. Bakalım. Ee, bu son gelen güncelleme ile birlikte elektrikli tırları oyunda tamamen artık sürebiliyorsunuz. Oyunumda herhangi bir mod yok. Ona rağmen bu Renault'un tırını sürebiliyorum. Ee, benzinliklere şarj istasyonları falan eklendi mi? O konuda da hiç herhangi bir bilgim yok. Hoppa, hemen şöyle. Bakacağız, göreceğiz hepsini. Açıkçası önceki Scania tırda ben her elli kilometrede bir yüz kilometrede bir elektriğim bitiyordu anasını satayım gaza basınca. Pardon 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 hocam hocam hocam. Aa! Bir elli kilometrede bir yüz kilometrede bir has siktir ya. Ya bizi götümüze yarrak arıyoruz ya başladı. Bakalım. Hız düşürmedi. Ha, bunlarda şöyle bir şey var. Bir gerçek mi araba kadar bağırmıyorlar. Ya şu an motor zorlanıyor ama zorlandığını belli etmiyor. Sanki böyle sinyal vermek hoşuma gidiyor. <laughs> Uuu. Neyse dur. Biz yolumuzdan çıkmayalım. Sol diyoruz bir de. Allah bismillah dedik. Hocam sağ sinyal. Hocam lan durma lan, gaza basıyorum lan gaza. Ya kavşakta durma ama ya.
Bu nasıl korna amına koyayım ya. Şöyle biz dönüşümüzü yapalım hocam. Buradan da şöyle sinyalimizi verdik. Şöyle hafif genişten alarak bir dönüşümüzü yaptık. Arkadaşlar burada sizde keyifler nasıl? Sizde durumlar nasıl? Yorumlara yazarsanız sevinirim. İnşallah iyisinizdir. Bir dakika bir şey deniyorum. Peki tamam. Ee, modu nasıl indirildiğini falan isteyen olursa ayrıyeten onda videosunu çekebilirim. Relax ol ama. Ee, kendime karton direksiyon yaptım. Onunla oynuyorum bu arada. Ee, mouse bir kutunun içinde.
De la noche en Managua, Nicaragua.
Me gustan los aviones, me gustas tú. Me gusta viajar, me gustas tú. Me gusta la mañana, me gusta.
Ucunda yoğurt kapağı bağlı bir direksiyon. Ama e, mouse'um kaliteli olduğu için e, Logitech'in mouse'u ve ayarlanabilir D P I olduğu için şu an D P I'm düşük. Ben ne kadar çevirirsem o kadar dönüyor. Ondan dolayı herhangi bir gecikme de yok. Bak şu an milimlik oynatma yapıyorum. Onu bile algılıyor. Ondan dolayı herhangi bir sorun yok. Gayet zevk alarak oynuyorum ben açıkçası. Ha şu ya kötü yanlar da var. Klavye mouse'la gaza basıyorum. Ha onda ne yaptım? Klavyedeki tüm tuşları söktüm ayağımın altında. Ayağımın altında klavye var. Tüm tuşları söktüm. Sadece gaz, frene yer kalacak bir şekilde ayarladım. Ha bu da ne oluyor? Gaza ayarlanabilir değil mesela. Frene basınca yüzde yüz basıyor. Gaza basınca yüzde yüz basıyor. Ha bunlar biraz insanı sıkıntıya sokuyor. Onda yapacak bir şey yok yani şu an için. Ha niye böyle mal gibi çeviriyorsun direksiyondan mı derseniz, hayır ben biraz dalgınım şu an. Üstelik çok fazla kablo var. Onlar sinirim bozdu. Evet, yolları görüyorsunuz arkadaşlar. Bize şöyle çok şeridimizden çıkmayalım. Kırmızı bu. Hoppa, hemen geri girelim şeridimize. Hafiften trafik de var. Karşı şeritte hiç trafik yok. Bak gerizekalı polis. Has siktir. Ke abi bize işlemiyor ya. Vallahi bize işlemiyor. altı yüz beygir tır abi. üç yüz beygir, dört yüz beygir tırlar bura, buralarda tıkanıyor arkadaşlar. Büyük yokuşlarda hiç imkanı yok ya. Gidemiyorsun. Vallahi billahi imkanı yok. Oo. El freni çektim. O derece. Ben gaza basmıyorum. Sesten anlamışsınızdır ama ona rağmen iyi gidiyor. Feci gidiyor. Biz şöyle şerittekileri rahatsız etmeden sakince devam ki abi, buralar bize işlemiyor ya. Vallahi billahi ya biz ne usta şoför olmuşuz ya böyle. Harbi diyorum biz usta şoför olmuşuz. Baba aç yolu, aç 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 aç.
Dur abi, abi dur abi. Abi abi abi. Sorun yok, sorun yok. Arkamızı vurmayalım. Şöyle. Hoppa işte bu ya. Bas git abi bas. Arkadaşlar Renault'un elektrikli tırını nasıl buldunuz bu arada? Çarpmıyoruz lan değil mi? Gördüğünüz gibi. Az siktir. İçi de böyle. Aa yanlışlıkla. Söneceğiz biz. Relax, relax, relax. Fren tutmuyor. Fren gerçekten tutmadı. Evet. Neyse arkadaşlar bu arada ee, ne diyecektim yine ya, unuttum. Yani videolara gelen like sayısı ve abone sayısı gerçekten çok az. Videoyu bin kişi izlemişse sadece bir kişi abone olmuş, bir kişi, iki kişi like atmış. Arkadaşlar bir like'ınızı abonenizi alırım onun için ya. Vallahi para değil sonuçta. Öyle işte. <laughs> Hoppa hocam bir sakin. Biz buradan çıkarız. Tamam dur. Bas abi bas. Hoppa bir viraj daha geldi zorlu. Köşeden alalım virajı. Pardon pardon. Çok hızlandık. Trafik buralarda yok. Anlamadım. Oyunun ayarlarından da trafiği arttırmıştım halbuki. Asiktir. Hatta dur öndekilere yetişmeye çalışalım biz bir ya. Hocam sakin, çıkarsın çıkarsın. Hop sakin sakin sakin. Aa, burada bir tıkanma gibi oldu. Tıkanmış gibi. Sorun yok, devam ediyoruz. Dön abi, on numara ya. Vallahi bu yollar çok rahatlatıyor ya insanı. YouTube telif atmasa şarkı açardık. Ben belki telifsiz şarkı koyarım video sonradan, bilmiyorum. Elektrikli ama böyle bir Tesla'daki gibi böyle elektrikler daha mı hızlı hızlanıyor derseniz tabii ki de hayır. Aynılar.
Ha belki bu biraz daha azdır diğer tırlara göre. O da zaten beygirden kaynaklı. altı yüz altmış altı beygir. üç yüz beygir tırlar falan zaten bu yollarda imkanı yok. Bazı yollar var. beş yüz beygir tırla ben tıkanıp kalıyorum. Zorlu şeyler. Aman dikkat hocam. Gerçekten çok zorlu yollar var. Ben beş yüz beygir tırlarla bile tıkandığım oluyor. Onun için seçerken en az altı yüz beygir olmasına dikkat ediyorum bu map'te. Size de e, e, o açıdan tavsiye ederim. En az altı yüz beygir. Bu yollarda üç yüz beygir bir tırla gidebilir miyiz bilmiyorum. dört yüz beygirle kesin gideriz ama dediğim gibi bazı yollar çıkıyor. Belki daha kötüler yollar hayda çıkıyor. Hiç gidemiyorsun ya. beş yüz beygir sıka, e, Volvo'yla iki kilometre hızla yokuş çıktım yani, siz düşünün. Hocam bizim dorse ne durumda? Biz çok şöyle yanaşmayalım duvara. Devam ki. Burayı da atlattık. Yol aç yolu, yol, yol yük var arkada. Yük yük yolu aç. Aç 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 yolu aç. Oğlum ben sizi solamaya çalışacağım bir ya. Şu polis insanı rahatsız ediyor ya. Tam bir yavşak sollaması oldu. Sorun yok. Hayda sakin ol sakin ol. El fren tutmuyor lan burada, o derece bir şey lan. Ve düz yolda çeksek direkt tutuyor. Orada hiç tutmuyor lan. Çok feci bir yol lan ora. E T S'de çok büyük bir optimizasyon sorunu var. Ee, yolda öyle boş geçmesin diye sohbet açacağım. <laughs> Ne, ben niye o kadar aşık sözlüyüm ya? Şarjının düşük has siktir. Al sana elektrikli tır. Hayır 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 hayır. Yanlışlıkla motor durdur. Ya motor durdursam kendi kendine gider dedim. Unuttum arabanın otomatikte olduğunu ya. Sıralı viteste olması lazım onu yapmam için. Elektrikli tırla da bu yollara giden ilk benimdir. Büyük ihtimal sanmıyorum <laughs> açıkçası.
Güç olarak, çekiş olarak herhangi bir sorunları yok. Ama şarjlar hızlı bitiyor. Bir de bende gerçekçi yakıt sarfiyatı açık. Her gaza bastığımda yüz kilometrede yüz elli kilometre <laughs> yok yüz kilometrede yüz elli litre yakıt ya. Anasını satayım. Şöyle bir yola bakalım. otuz dokuz kilometremiz kalmış aslında. Yetiştirirse bizi gayet güzel olur. Aman hocam, aman. Hocam aman dorse gitmesin. Hocam buralarda bana bir yol verin be, bak benim benzin çok az. Aman ne benzin amına koyayım. Şey neydi o? Unuttum ya. <laughs> Ha, elektrik çok az. Ya o kadar az ki bak polis bey, vallahi şimdi telefonumu çıkartacağım. Telefonumdaki şarjı tıra aktaracağım.
Köşeleri alıyoruz. Aynen.
Hayda şarjımız bitti ya. F yedi. Lan doğru senin amına koymuşuz ya.
Ben onu amına koyayım. Yürü. Lan! Siktir git lan.
Bitir ya, yapacak bir şey yok. Zar zarar edeceğiz büyük ihtimal ama neyse. Bizim amacımız zevk almak. Bu map'te tır da alamıyorsun. Ya bir yerden bir yere teslimat almaya gitsen iki yüz kilometre, üç yüz kilometre yol gideceksin. E, yol da böyle çekilmez ki arkadaş. Baksana şu yollara, iki yüz kilometre yolu on yedi dakika olmuş şu an video. on yedi dakika sürmüş yani normalde yüz kilometre yol imkanı yok da ben buradan geçmem lazım. Bekleyemem ben sizi. Mecburi şu aradan sokulacağım. Helal olsun bana. Normalde yani iki yüz kilometre yol beş dakika on dakika sürüyor. Baksana şu an on sekiz dakika olmuş hatta. Teslimat hemen istiyor. E, geldik zaten. Oğlum şu haritayı göster artık ya. Siker müşterini ha. Abi yat parası vereceksin abi bana. Allah kardeş ben yat parası vereceksin abi. Ben yüklemem vallahi oraya. <laughs> Neyse. Arkadaşlar bu videomuzda bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Video like atıp abone olmayı unutmayın. Gerçekten like atıp abone olan sayısı gerçekten çok az. Like atıp abone olmayı bunu unutmayın.